Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Safari nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Safari ne, onu sizlere aktaralım. Safari ışık hızındaki JavaScript motoru sayesinde dünyanın en hızlı tarayıcısıdır. Apple aygıtlarına özel olarak geliştiriciler için pil ömründen en iyi şekilde yararlanarak uzun sürede güç sağlamaktadır. Safari'yi kullanmak istiyorsanız tabii ki Safari tarayıcısını açmanız gerekiyor. Cihazınızda yoksa Apple üzerinden Safari tarayıcısını indirebilirsiniz. Safari tarayıcısını indirdikten sonra kendiniz istediğiniz gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. Yani normal bir tarayıcıyı nasıl kullanıyorsanız, nasıl onun imkanlarından faydalanıyorsanız e, Safari'den de o şekilde yararlanabilir. Yeni sekmeler açabilir. E, tarayıcıda istediğiniz şeyi aratabilirsiniz. Yani dediğimiz gibi yapacağınız işlem oldukça basit. Safari açıyorsunuz. Normal bir tarayıcıyı nasıl kullanıyorsanız Safari'yi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.